Herkesin biz de olalım, farklı kişiler de olsun, tek ağaçta buluşalım meydanda diye. Güzel bir ağaç, büyüktü. İnsanlar altında dinleniyordu ama yenisini yapılması da güzel bir şey tabii.
Ee, eski ağaç biliyorsunuz çürü, çürüdü. Ee, kuruduğu için başkanımızdan Allah razı olsun. Güzel bir çınar ağacı diktiler.
Başta bulvarlar, caddeler, ana arterler olmak üzere ağaç dikilebilecek her alanı yeşillendirmek adına gerekli çalışmalar yapıyoruz. Bugün de dediğim gibi çeşitli nedenlerle, çeşitli etkenlerle ömrünü tamamlayan tek ağacı alarak yerine bu e, tarihi meydana, asırlık meydana yakışan bir çınar ağacını dikerek inşallah buradaki Sivas'ın simgesini devam ettireceğiz.